Selamünaleyküm. Şimdi bu videoda yaklaşalım. Şimdi bu videoda bu on sekiz gündür kuluçka makinesine çevirdiğimiz yumurtaları kontrol ederek buraya alacağız. Daha önce döl kontrolü yapmamıştık. Şimdi bu mavi yumurta. Bunun kabuğu kalın. Gözükmesi biraz az ama şöyle göstereyim. İçinde civciv var. Şu gördüğünüz gibi içerisi dolu. Bunu koyuyoruz. Dolu olanları koyacağım. Bu şekilde. Tek tek. Buna bakıyoruz. Gördüğünüz gibi bu da dolu. Maviler genelde zaten dolu oluyor. Bakın bunda sıkıntı var. Nasıl sıkıntı var? Oluşamamış. İçi sıvı. Civciv oluşamadığı için, döl olmadığı için oluşamamış. Bunu ayıralım. Şuradan devam edelim. Hızlı bir şekilde bunda var. Bunda da var. Şöyle damarları falan gözüküyor. Görüyorsunuz. Civcivin. Bunlar üç gün sonra çıkacak olanlar. Bakın bunda yine oluşamamış. Gördüğünüz gibi içinde ölmüş. Bir sıkıntı olmuş bunda. Zaten yumurtanın üstü çatlak gibiymiş. Işığı görüyorsunuz. Bu yumurta gitmiş. Ayırıyoruz. Bunda var. Boş. Gördüğünüz gibi olmayınca böyle oluyor. İçerisi. O yukarıdaki gördüğünüz karartı yumurtanın sarısı. Hiç dölsüz bir yumurtaymış. İçinde hiçbir şey oluşmamış. Bu boş. Dolu. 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 Evet, yumurta kontrolü de bu şekilde. Ben şimdi bunların hepsini yapacağım. Ee, ondan sonra bunları çıkarken bir de size çekeceğim. O zaman atacağım. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi civcivler çıkmaya başladı. Bunlar bizim yumurtadan çıkanlar. Kendi. bir, iki, üç, dört tane buradan çıkmış. Maşallah şöyle göstereyim. Biri burada. İkisi burada. Diğeri burada. Bunlar yerde civcivler. Burada da iki tane vardı. Geçen hafta çıkan biri mavici, biri Brahman. Bunlar da burada duruyorlar. Yemlerini yemişler. Bunlara yine bir yem su takviyesi yapayım ben.
Evet, civcivler bayağı çıkmış. Mavi yumurtalar. Gördüğünüz gibi. Şunu bir alayım. Şurada iki tane. Üç tane. Biraz rahatlasın içerisi. Çok dar, daralmış. Beş tane. Altı tane. Neyse, ezmeyin lan birbirinizi. Başka kabuk var mı? Hah. Yatın öyle işte. Şurada kabuk. Şimdi burada <laughs> kuluçka gibi oluyor yumurtalarda. Üstüne yatıyorlar, ısıtıyorlar zaten. Mesela maşallah üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane burada var. Burada bir tane var. Bir tane de şu var, çatlamış. Oradan gelecek. İkincisi çıkacak. Diğerleri de bakalım sabaha doğru çıkarlar herhalde. Bunlar böyle dışarıdan geldiği için yoldan sarsılıyor yumurtalar. Biraz geç çıkıyor. Çoğu da çıkmıyor. Döl verimi düşüyor yumurta sarsıldığı zaman. Bunlar bizim kendi yumurtalarımız. Direkt holluktan alınca hiç sarsmadan yukarıda ben onları stok yapıyorum. Bir iki üç gün beklemesi gerekiyor. Hemen koyulmuyor makineye. Yumurtanın iyice oturması için içindeki dölleri. iki üç gün oda sıcaklığında beklettikten sonra, yani en az üç gün oluyor. beş güne kadar falan bekletiyorum. Onun sonrasında yerleştiriyorum. Şöyle göstereyim. Bunlar da yine buradan köyün içinden bir arkadaştan geldi. Bunları da koyacağım inşallah. Bugün koyamam da yarın akşam koyarım. Burada altmış altı altmış yedi tane yumurta var. Bir de şöyle e, bunları denedim ama çıkartamadım. Yani maviler çıkıyor da şu ispençler ben daha önce çok denedim. Çıkmadı. Yine de bir koyacağım. Belki çıkar. Ne olur ne olmaz. Ondan sonra bir de şurada kendi böyle getiriyorum aşağıdan holluktan. Buraya biriktiriyorum. Sonra bunları makineye yerleştiriyorum. Sonra böyle sonuç alıyoruz. Selamünaleyküm. Gördüğünüz gibi sabaha kadar on dört on beş tanesi çıkmış civcivlerden. Şöyle göstereyim size. Şuradan da iki üç tane çıkmış. Ama bunlar dediğim gibi uzaktan geldiği için bunlar sıkıntılı oluyor, geç çıkıyor. Ama bizim civcivlerde sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi hepsi sağlıklı ve sağlam.
Şimdi bunlara şerbetli su verip yan taraftaki bölmeye alacağız hepsini. Orada şey yapacak. Üstlerini kapatayım, üşümesinler. Evet, şimdi size çıkan civcivleri göstereyim. Şöyle. Cam kirli biraz. Şimdi içeriden göstereyim. on yedi tane civciv var burada. Şurada da dört tane var. Bunlar emanetler. Yerine teslim edeceğiz. Bunlar bizim civcivler. Şu kanatlı olanlar geçen hafta çıkan iki tanesi vardı. Biri Brahman, biri Mavici. Diğerleri de iki gün önce çıkanlar. Bunlar bugün üç günlük oldular. Böyle su içiyorlar. Göstereyim size. Şekerli su koyduk. Buradan sularını içiyorlar. Önlerine yem koyuyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.